Arkadaşlar otuz saniye içinde kırk metreye koşayım geleyim, ateş edeyim, tekrar gideyim derken olmadı. Ama grupman güzel olmuş bu sefer, fena değil. Bir tane burada. Zoom'u. Bir tane burada. Şuralarda olabilir bir tane, görmedim. Bir tane burada, iki tane burada. Deliğe bakabilirsiniz. Bir tane de şunlardan biri galiba. Fena değil grupman. Ee, şimdi bunu bu da tarla beki yapan arkadaşlar için bir de nasıl yapsak, ben şeritli namluyu getirmedim yanıma ama şu şekilde yapalım. Bir senaryo olarak domuz geldi diyelim. Ee, üç tane atacak peş peşe. Nereye hedef alacağım arkadaşlar onu da göstereyim çünkü üst atıyor biraz. Gördüğünüz gibi hiç alt... Aa, bir tane de buradan vurmuşuz bakın az önce. Şurayı hedef alacağım. Yani dolum yapan arkadaşlar da ona göre e, ölçü koyabilir artık, ne diyeyim. Şurayı hedef alacağım. Nereye vuracak göreceğiz. Önemli olan beyaz kağıda ne kadar toplanacak. üç tane birer saniye aralıklarla atacağım. Yani biraz grupmandan daha çok biraz gerçekçi olsun diye kameramızı koyalım, ayarlayayım ben hemen. Gerçi zoom yapmamıza da gerek yok şimdi, gördünüz çünkü. Şöyle arkadaşlar, boş gördüğünüz gibi. Boş yani. Hiç takılım olmadı fişeklerde. Ee, dediğim gibi e, bu biraz gerçekçi olacak. Oturarak değil de yani e, bek yap, bek avı gibi ayakta yapacağım biraz. Birer saniye aralıklarla başlıyorum.
Evet. Herhalde orada bir tane domuz varsa o da gitmiştir diye düşünüyorum. dokuz, on sekiz, yirmi yedi tane bilye. Herhalde bir tane domuza. Tabi hareketsiz hedefte ne kadar gerçekçi olur bilinmez de. Vallahi arkadaşlar mükemmel. Yani bek avı için güzel. Ee, bir de namlu şey değil, yani saçma namlusu değil, slak namlu. Ee, ilkini buraya hedef aldım. Buralara bir yerlere. Yani görüyorsunuz. Biraz sol çekmiş. Ee, benim kıvırmadan da olabilir. Ben fişekle ilgili, tabii fişek hatası, tüfekle ilgili bir hata olacağını düşünmüyorum. Çünkü temiz tüfekler komple. Ee, bu şekilde arkadaşlar, dağılım güzel. Bek avında bu iş görür. bir altmış beş S dört. Ee, tepmesi de yani zayıf bir insanı bile az tepeceğini düşünüyorum ben. Gerçi ben de güzel omuzladım ama deneyebilirsiniz en azından bir elliden başlayarak. Ama etkisi bu şekilde arkadaşlar yani. Ne denilebilir ki daha? Evet, izlediğiniz için teşekkürler.